Günaydın. Selam arkadaşlar. Sabahtan beri giriş videosu dışında bütün videoları çekmiş bulunmaktayım. Ben dün akşamdan böyle bir tane saç yaptım. Değişik bir saç yaptırdım daha doğrusu böyle. Bayağı kuaförler e, mesai saatini falan uzattı benim yüzümden. Böyle.
O kadar çok paravanı var ki saçımda böyle. Bir de en ince ince sardıkları için bir de iki tane taklar her saç başı böyle. Bilmiyorum vallahi bayağı normalde iki buçuk saate gidecektik, Starbucks molası verdik. Merhaba. Bu ne yapıyorsun? Şimdi mola verdik Starbucks'ta. O şekilde. Ne kadar kaldı? İki buçuk saat falan var değil mi?
Aşağı yukarı.
Hey, şuna çok güzel bir Şimdi saçım biraz daha az öncekine göre daha böyle şey düzenli duruyor. Ee, onun dışında şu anda yönetmen görüşmesine gidiyorum e, bir proje için. Ondan sonra da reklam setine gideceğiz. Arkadaşlar şimdi yönetmen görüşmesinden çıktık. Gayet güzel bir görüşmeydi. Ee, onun dışında bu arada bu görüştüğümüz yönetmen benim Hayra'daki, yani ilk reklam filmimdeki yönetmenim. Hayra reklam filmde çıktı bu arada. Tam e, vizyonda mı olacak, nasıl bir şey ayarladılar bilmiyorum ama Instagram sayfasında var. Ataks Ajansı'nda var. Normal Hayra'nın hesaplarında da var. Bakabilirsiniz. Ee, normalde benim rolüm daha fazlaydı orada ama nedense kesmişler, onu da anlamadım. Saçlarım biraz daha bu arada kendine geldiği gibi hissediyorum. Bu arada size hiçbir şey söyleyemedim. Benim seçildiğim reklam filmi e, Imagine diye bir marka var. Imagine çocuk e, şampuan markası şu anda. Yeni işte Imagine yeni çıkan bir çocuk markası.
Nerede buradan mı düşünüyorum sonra?
Çocuk e, şampuan markası daha doğrusu. Ve Layla Şirin Ajans'la işbirliği içerisindeler şu anda. E, benden çok arkası gözüküyor. Layla Şirin Ajans zaten biliyorsunuz. Yine çok çok iyi ajanslardan bir tanesi. Hatta ilk başta geliyor isimlerinden.
Eyvallah.
Leyla ablayla birçok kez konuştuk. Birçok kez iletişime geçtik projelerden dolayı, yönetmen görüşmelerine kalma durumumdan vesaire.
Ben var ya hayatta koymam oraya.
Ama hiç yüzde tanışamamıştık. Şimdi gidiyoruz sete. Ee, üçte setim ve saat biri kırk geçiyor. Erken gidiyoruz.
Nerede dört satma şeye benziyorlar.
Ee, bizim bir aile dostumuz var. Ee, hani hem eşini de çok iyi tanıyoruz. Kendisini de Aysun şu an. Buradan selamlar. E, makyöz setlerde. <clears throat> Ee, çok da başarılı bir abla. E, aile dostumuz yine. İşte onun da hem irtibatta olduğu hem tanıdığı bir ajans var. Şimdi isim vermek istemiyorum. O da beni davet etti şu anda, ücretsiz kayıt vesaire bir şeyler. Ama bilmiyorum yani gider miyiz oraya. Yolumuz düşerse yolumuzun üstündeyse gideceğiz. Ya da bilmiyorum yani. Ayrı saçlar, şarkılarla her fikir.
Ha ben de.
Ne haber baba?
Yorgunum Duru.
<laughs> Şu an hazırım. El salla. Merhaba. <laughs> Ya yiyeceğim, çok tatlı ya. Böyle ikram bırakmışlar buraya da burada. Şu an yemek yedik. Kadıköy'de hiç gelmediğimiz bir yere geldik. Böyle bir dükkana giriyorum. Şimdi saat sekiz ve yemek yemek için dışarı çıkıyoruz. Ben uyumuşum bayağı bir.
Sen de bak. Sen de bak. Gülümse bana. Baba sen de bak. Bana bak.
Grubumuz yalnız gerçekten. Bütün odaları tıkatıp kaçmam yok mu? Aa no üç yüz bir. Oha üç yüz dokuzu bulayım mı? Ama bir dakika bulamam. Bu tokatta son bu galiba. Evet öf. İnanılmaz içimde kaldı. Yani şu dolaba kıyafet yerleştirmek çok içimde kaldı. Ama yarın dönüyoruz. Yani çok saçma sapan olacak. Erkenden döneceğiz. Bilmem, belki kafama eserse koyarım yine.
Yani çok böyle içinden bir şeyden çıkacakmış da çıkmamış. Böyle sanki bir şeyin kapağıymış gibi bir vibe veriyor. Ama sanki böyle stand gibi bence durması için. Burada bir tane dövme var. Dövme sanırım ne güzel dövme yani. Öne çıkarsa bahtın var. Buradan göremiyorsun. Ha, gördüm. Çok garip bebek var bak. Görünüyor mu? Görün... Bak şöyle tutayım. Aha bak. Zeka başka bir şey. Bu bebek çıkıyor içinden. Şöyle yapsak. Hah, gördünüz bence. Bunlar şeker. Ben gittim geçenlerde Çeşme'den şey aldım. Böyle bir tane hani hacı yatmaz var ya, böyle yapıyorsunuz yatmıyor falan. Onun Hello Kitty'sini almıştım. yüz küsür liraydı. Ki bundan kesinlikle daha kötü bir şey yani. Bu çok tatlı bir şey. Ay çok hoşuma gitti. Neyse işte. Ondan sonra e, öyle bir şey aldım. Bir de pembe saç yalnız. Öyle bir şeyin yanında yine şeker çıktı. Amcama ve babama da atmıştım Çeşme'de bizim yazlıktayken. Bu da böyle çok tatlış bu arada. Tipe bak. Evet, bunu içine atıyoruz. Çünkü şeker yemiyoruz. Yani en azından markası yok yani. Bunu da atıyorum dövme. Ama bak ben bayıldım buna. Aşırı güzel bir şey bu yani. Bayıldım bu arada. Aşırı güzel bir şey yani. Abi yetmiş liraya, altmış dokuz liraya alabileceğiniz yetmiş bir lira bile değil. Bence en iyi şey şekerle dövme sayma yani. Kutusun kutusun diye. Çok iyi değil mi? Çok hoşuma gitti bu arada benim. Bayağı iyi yani. Çok güzel. Bu arada mutlaka İstanbul'a gelirseniz böyle bir şey alın. Kadıköy'e geldiyseniz tatlış bir yerde ki böyle Hello Kitty falan fotoğraf belki koymuşum ya da şu an görüyorsunuz. Yani biraz biraz kazıklıyor sadece. Biraz kazıklıyor yani. Bazı sevdiğiniz şeylere katlanacaksınız. Yapacak bir şey yok. Her videoda güzel nasihatler veriyorum biliyorsunuz ki. Ama çok tatlı. Abi çok tatlı. Çok tatlı. Bu arada diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar şuradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Şuradan. Şöyle şuradan bir yerlerden bir yerlerden çıkar. Öyle bir yer var ya mesela insanlar şey diyor. Şurada basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ama aslında oraya basarak kanala işte ama onun özel linki mi, saniyesi mi, zamanlaması mı bir şey eklemek gerekiyor galiba. Onları bilmiyorum yani. Bilen varsa yazabilir. Benim bir tane yüksek takipçili bir e, benim hani çok çevrem var biliyorsunuz ki. Yüksek takipçili bir hesap bana yazmıştı bir kere. Belki sorarım, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada ben size gündüz bahsettim bilmiyorum. Çünkü ben bazen e, TikTok'tan çektiğim için videoları şu an normal kameraya çekiyorum. TikTok'tan çektiğim için bazı videoları şey oluyor. Hani böyle silinebiliyor.
Mesela videoyu başlatıyorum. Yarım doluyorsa mesela yirmi dokuz saniye kadar çekiyor atıyorum. Sonra hop otuz beş saniyesi yok. Bir anda yirmi dokuza geri dönüyor falan. Değişik değişik şeyler yani. Instagram'da çok fazla post attım bu arada. Hemen gösteriyorum. Bakayım. Hı, bilmiyoruz. Neyse. Instagram hesabım Duru Eriş. Hala takip edebilirsiniz, edebilirsiniz. Duru Eriş alt tire. Bakın böyle bir post attım. Böyle bir fotoğraf var. Bir de Leyla ablişkomla var. Çok tatlı kadın. Çok seviyorum. Bu videonun kapağını ne yapsam bilemedim bu arada. Çünkü İstanbul Vlog artık. Bu arada ben İstanbul'a bu dördüncü gidişim ve dördüncü gidişim set için gelmediğim için çok mutluyum. Ee, şöyle. Hep bu arada İstanbul set için gitmek hayali kurmuştum yani. Ee, şöyle. Bu videonun kapağını ne yapsam? Acaba Leyla ve fotoğrafımı mı koysam yoksa e, bu kendinin gittiği yer, kendi var ya şeker işte bu bahsettiğim. Onun gittiği yerde çok güzel fotoğraf çektim. Onu mu koysam? Ya da böyle dörtlü olarak da koyabilirim ama genelde tek ya da ikili fotoğraf falan koyuyor insanlar. Yani bakıyorum çünkü. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum artık bakarız. Bakılır yani. Tekrardan geliyorum. Şimdi hala uyumadım zaten. Saat bir kırk dört. Videoda şimdi neler kaydetme, kaydetmedim çok belli olmadığı için e, her şeyi iki defa söylüyor olabilirim. Neyse onu editte hallederiz. Aysun Ruşen var işte bizim aile dostumuz. Ee, onun da işbirliği yaptığı bir ajans var. Beni davet ettiler.
Bu arada setteyken başka bir set için haber aldım. Belki o da olacak. Yani opsiyon almışım belli değil de. Onun dışında yönetmen görüşmesi çok güzel geçti ve bu iki proje dışında bilmediğiniz şeyler de var. Proje işlerini e, böyle kesinleştikçe söylüyorum artık. Çünkü şeye de inanıyorum, nazar değdiğine inanıyorum mesela. Zaten gizlilik anlamında söylemem yani, onu söyleyemem. Makyajımı temizleyeceğim ama onun öncesinde salak arkadaşım arayacak. Onunla konuşacağım ben. Bir şeyler anlatacak, ben de ona şeyler anlatacağım. Sonra yatacağım saat iki. Sonra kapatıyorum. Yarın görüşürüz.